Fransa'dan bonjour arkadaşlar. Dünyanın en minik Atari'sini Paris'te buldum. Açıyoruz hemen. İçinde yüz elli iki tane oyun varmış. Çok minnacık. Nasıl oynayacaksak biz bununla. Açtık. Böyle bir şey arkadaşlar. Hemen bir oğlum oyun bulalım. Şuna basayım. Thanks. Gözükmüyor bile arkadaşlar. O kadar küçük ki. Heh. Bak mesela şimdi. Start. Arkadaşlar çok tatlı. Cımbızla oynanacak neredeyse. O kadar küçük ki. Bakar mısınız tuşlara? Babamın Atari'si vardı arkadaşlar. Ondan biliyorum ben. Ama bu çok tatlı. Ve arkadaşlar bunda daha çok öğrendikten sonra videolarım gelecek. Eğer siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Çok küçük ve çok şirin. <laughs>